Darbe davasında can alıcı sorular. Çocuklar ölmesin dedi, hapse istendi. Linç davasında muhatap bulunamıyor. Günün haberleri başlıyor. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Marmaris'e gönderilen Özel Kuvvetler Timi'nin yargılandığı davaya M A K timinde görevli Astsubay Erkan Çıkat'ın soruları damgasını vurdu. Diğer sanıklar gibi üsse terör operasyonu için çağrıldığını söyleyen Çıkat, “Biz otele gittiğimiz zaman orada özel timler önlem almıştı. Cumhurbaşkanı'nın kıl payı kurtulduğu açıklamaları vardı. Cumhurbaşkanı'nın kıl payı kurtulduğu kişiler kim? Bizi oraya gönderip polisle çatışmaya girmemizi sağlayan kim? Kimler bizi kandırdı?" diye sordu. Çıkat ve diğer sanıkların Cumhurbaşkanı'nın otele geliş ve gidiş saatini gösteren kamera kayıtlarının istenmesi talepleri üzerine mahkeme başkanı, “Ben bilirkişi değilim. Ancak şunu söyleyeyim, ifadelere göre Cumhurbaşkanı'nın oraya geldiği otel çalışanlarından bile gizlenmiş. Böyle bir gizlilik ortamında o güvenlik kaydı var mıdır bilemem" dedi. Davada ifade veren Astsubay Yakup Özcan da bu darbenin en önemli hedefi Cumhurbaşkanı ise nereye gittiğini, ne amaçla gittiğini bile bilmeyen yirmi üç tane askeri mi seçeceklerdi? Bunun bir suikast olduğunu düşünmüyorum. Polisle asker orada karşı karşıya getirilmek istendi sözlerini kullandı. Özcan, Cumhurbaşkanı'nın başyaveri Ali Yazıcı da burada. Cumhurbaşkanı'na dirsek temas mesafesinde olan Ali Yazıcı'yı kullanmadılar da bizi mi kullandılar diye sordu.
Burada doğmamış çocuklar, anneler, insanlar öldürülüyor. Sanat.
Özel bir televizyon kanalında yayınlanan şov programına telefonla bağlanan ve insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin, anneler ağlamasın diyen öğretmen Ayşe Çelik için yedi buçuk yıl hapis istendi. Çelik'e destek olmak için kendilerini ihbar eden otuz sekiz aydın, sanatçı, gazeteci ve yazarın da yargılandığı davanın üçüncü duruşmasında iddia makamı mütalaa sundu. Savcı, Ayşe öğretmen için örgüt propagandası yapmak iddiasıyla yedi buçuk yıla kadar ceza talebinde bulundu. Darbe girişimi gecesi Boğaziçi Köprüsü üzerinde linç edilen Hava Harp Okulu öğrencisi Murat Tekin'in ablası, kardeşim katledildikten sonra dava açtık. Fakat hiçbir işlem yapılmıyor açıklaması yaptı. sekiz aydır kardeşine emanet ettiği Hava Kuvvetleri yetkililerinden kimsenin de kendilerine ulaşmadığını söyleyen Tekin, kardeşinin katillerinden hesap sormak için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağını söyledi. Ailesi komutanları tarafından Boğaz Köprüsü'ne gönderilen Hava Harp Okulu ikinci sınıf öğrencisi oğullarının cesedini darbe girişiminden tam on iki gün sonra bulabilmişti.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bilim Araştırma Vakfı'na yapılan polis baskınında gözaltına alınan üç kişinin işkenceye maruz kaldıkları gerekçesiyle Türkiye'yi yirmi bin sekiz yüz elli euro tazminat ödemeye mahkum etti. Başvuranlar gözaltında tutuldukları sürede kötü muamele gördüklerinden ve adli makamlar önünde etkili savunma imkanı tanınmadığından Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin insanlık dışı veya aşağılayıcı muamele başlıklı üçüncü maddesinin ihlalini gerekçe göstererek davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımıştı. İsveç merkezli İnsan Hakları Derneği Stockholm Center for Freedom, Hollanda'da A K P uzantısı kişi ve kurumların hizmet hareketine yönelik nefret suçlarını raporlaştırdı. Erdoğan'ın Avrupa'daki uzun kolu, Hollanda vakası başlığını taşıyan raporda, Türkiye'deki siyasi iktidarın Hollanda'daki uzantılarını kullanarak sistematik bir şekilde nefret suçlarını organize ettiğine dikkat çekiliyor. Saldırılara maruz kalanlarla görüşülerek hazırlanan rapor, Hollanda hükümetinin aldığı bütün tedbirlere rağmen her geçen gün yeni nefret suçları işlendiğini de vurguluyor. Avrupa Konseyi'nin anayasa reformlarını incelemekle görevli Venedik Komisyonu, Türkiye'deki siyasi duruma ilişkin raporunu yayımladı. Demokratik sisteminin dramatik bir biçimde gerilediği vurgulanan raporda, Türkiye'nin tek adam rejimine gittiği, otoriter bir rejimi engelleyecek tüm gerekli mekanizmalardan da yoksun olduğu ifade ediliyor. Komisyon, Türkiye'de planlanan yeni başkanlık sisteminde Cumhurbaşkanı'nın hiçbir denetim olmaksızın bakanları atayabileceği ya da görevden alabileceği saptamasına da raporunda yer veriyor.